بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من أعطي إن الله أعطى موسى الكلام وأعطاني الرؤية وفضلني بالمقام المحمود والحوض المورود الله تعالى موسى عليه السلام كان دسيرا قنشما بنا إسا زَاتَنِي وَبَنِي شَفَاعَة مَقَامُهُ الْمَقَامُ الْمَحْمُودُ بَشْنَا إِنَّ اللَّهَ تَعَالَى افْتَرَضَ صَوْمَ رَمَضَانَ وَسَنَنْتُ لَكُمْ وسننت لَكُمْ قِيَامَهُ فَمَنْ صَامَهُ وَقَامَ إِيمَانًا وَاحْتِسَابًا وَيَقِينًا كَانَ كَفَّارَةً لِمَا مَضَى اللَّهُ تَعَالَى رَمَضَانُ الله. Ben de size teravihi sünnet kıldım. Öyleyse kim ki iman ederek ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan'ın gündüzünü oruçlu gecesini de ibadetle geçirirse bu durum onun geçmiş günahlarına kefaret olur. 1691. hadisimiz İnna Allah Teala emarani en uallimakum mimma allamani ve en uaddibakum iza kumtum ala abwabi hujarikum fezkuru Allah يرجع الخبيث عن منازلكم واذا وضع بين يدي احدكم طعام فليسم الله حتى لا يشارككم الخبيث في ارزاقكم ومن اغتسل بالليل فليحاذر عن عورته فان لم يفعل فاصابه لمم فلا يلومن الا نفسه ومن بال في مغتسله فاصابه الوسواس فلا يلومن الا نفسه وإذا رفعتم المائدة فأكنسوا فاكنسوا ما تحتها فإن الشياطين يلتقطون ما تحتها فلا تجعلوا لهم نصيبا في طعامكم. الله تعالى بنا الله تعالى بنا öğrendiklerimi yani Allahu Teala'nın bana öğrettiklerini evlerinize gireceğiniz zaman kapıda Allah'ın ismini anın ki pis şeytan kapıdan geri dönsün. Birinizin önüne sofra konulduğunda Allah'ın ismini ansın ki pis şeytan rızkınıza ortak olmasın. Kim geceleyin gusd ederse avret yerini açmaktan sakınsın. Bunu yapmadı takdirde delilik emareleri görürse görülürse kendisinden başkasını suçlamasın. Kim yıkandığı yere küçük su, yani küçük abdestini bozarsa vesvese veren şeytan kendisine musallat olursa ya da vesvese vermeye başarsa kendisinden başkasını kınamasın. Sofra kaldırıldığında kırıntıları süpürün çünkü şeytan onları toplar ona yemeğinizden bir pay vermeyin. Yani kişi banyo ettiği, ettiği yere idrarını yaptığı zaman vesveselerin olmasına Efendimiz Aleyhisselam vesvese oluşabileceğini Aleyhisselatü Vesselam bize bildiriyorlar, haber veriyorlar. İnna Allah Teala emarani bi hubbi erba'atin ve akhbarani en ennehu yuhibbuhum Ali minhum ve abu Zer ve miqdad ve selman. allah Teala bana dört kişiyi sevdiğini bildirip benim de onları sevmeme emretti. Onlar Ali, Ebu Zer, Miktad ve Selman radıyallahu anhumdur. إن الله تعالى أمرني أن أزوج فاطمة من علي الله تعالى فاطمة علي إلى أولى الدرمامة أمرت إن الله أمرني أن أسمي المدينة طيبة الله تعالى بنا مدينة طيبة دي إسنى أمرت مدينة تورطة طيبة إن الله تعالى أمرني بمدارات الناس كما أمرني بإقامة الفرائض. Allah -u Teala bana farzları kılmamı emrettiği gibi insanlarla güzel geçinmemi de emretti. İnne Allah Teala enzeled-dâe ve li kulli ve ve bi Teala derdi de dermanı da indirmiş, her derde devasını da vermiştir. O halde tedavi olun fakat haramla tedavi olmayı buyuruyor efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İn 697. hadisimiz İnallahu Taala anzel berakatun thalasan eşat ve nahlah ve nar. Allahu Teala üç tane bereket indirmiştir. Onlar da koyun, hurma ve ateştir. İnallahu Taala ohai idiye ente wad'u hatta la yefqara ahadun ala ahadin ve la yabghi ahadun ala ahadin. Allah-u Teala bana birbirinize karşı mütevazi olmanızı, kimsenin kimseye karşı övünme, övünmemesini ve zulmetmemesini vahyetti. İnna <Sessizlik> Allah Teala ohha ileyye en tevadu ve la yebghi ba'dukum ala ba'd. Allah Teala bana tevazu göstermenizi, kimsenin kimseye zulmetmemesi gerektiğini vahyetti. <laughs> Allah taala ayedeni bi arba'i arba'ati wuzara'a ithnayn min ahli's sema' Jibril ve Mikail ve ithnayn min ahli'l ard Ebubekir ve Ömer. Allahu taala beni ikisi gökte ikisi de yerde olmak üzere dört yardımcı ile destekledi. Gökte olanlar Cebrail ile Mikail, yerde olanlar da Ebubekir ile Ömer'dir. إن الله تعالى بارك ما بين العريش والفرات وخص فلسطين بالتقديس الله تعالى عريش إلى فرات أرسن بركة لقلد فلسطين إلى قصى البلدة كلد. إن الله تعالى بعثني رحمة مهداة بعثت برفع قوم وخفض آخرين الله تعالى بني بالرحمة وهدي doğru yolu rehber olarak gönderdi. Ben bir kavmi yükseltmek, diğerini de alçaltmak için gönderildim. İnna Allah Teala bana'l Firdaus bi ve hazaraha an kulli müşrikin ve an kulli mudmini hamrin sikirin. Allahu Teala Firdevs cennetini kendi eliyle bina etti ve onu her müşrike ve her içki müptelası sarhoşa haram kıldı. İnna <laughs> Allah Teala tecavaza li ümmeti amma haddesat bihi enfusuha ma lem tetekellem bih ev te'amel bihi. allah Teala dilleriyle söylemedikçe ve fiilen yapmadıkça ümmetimin içinden geçirdiği şeyleri onlara bağışlamıştır. Allah-u Teala benim için ümmetimin yapmadıkça veya konuşmadıkça gönüllerinden geçen ve kendilerine zorla yaptırılan şeylerin günahlarını bağışladı bu rivayette ve aleyhi bölümü fazla olarak gelmiş. İnna Allah Teala tasaddak bi fitri Ramazan ala marid ummeti ve musafiri ve musafiriha. Allahu Teala Ramazan'da ümmetimin hastalarına ve yolcularına oruçlarını tutmama ruhsatı verdi. Şu rivayetle bitirelim. İnna Allah Teala ta tasaddak aleykum inda vefatikum li ve ceale ziyadeten lekum bi amelikum. Allahu Teala size vefatınız esnasında malınızın üçte birini vasiyetine vasiyete izin vermiş. Bunu amellerinizin artmasına vesile kılmıştır. Rabbim okuduğumuz hadislerle amel etmeyi nasip etsin. Sevgili Sami 1708. hadisimiz. İnna Allah ja'ala'l hakka ala lisan Umar ve kalbihi. Allahu Teala hakkı Ömer'in diline ve kalbine yerleştirmiştir. İnne baha taala ceala ma yakhrucu min bani adama meselen ed allah Allahu teala insan çıkanı dünyaya bir mesel kıldı. İnne baha ceala Dünya dunya kullaha qalilan ve ma baqiya minha illa al-qalil kethabi şuribe Allahu teala dünya hayatının tamamını az bir zamandan ibaret kıldı. Ondan az bir zaman kaldı o tıpkı berrak suyu içilip bunanık suyu kalan bir göl gibidir. İnna Allah Teala ceale hada şa'ra nusukan ve seyec'aluhu zalimun nakalan. Allah Teala tıraş olmayı haccin gereklerinden saydı. Zalimler ise onu yakında kendileri için bir ceza olarak görecekler. İnna Allah Teala جعل لكل نبي شهوة وإن شهوتي في قيام هذا الليل إذا قمت فلا يصلين أحد خلفي وإن الله تعالى جعل لكل نبي تعمة وإن تعمة هذا الخمس فإذا قبضت فهو لولاة الأمر من بعد الله تعالى في بالبيغمبرة بالإكرام دور المشتر Ben gece namazına kalktığımda sizden kimse arkama durmasın. Allahu Teala her peygambere bir de rızık ihsan etmiştir. Benim rızkım da ganimetlerdir. Benim vefatımdan sonra o Müslüman idarecilerin hakkıdır. Humus dediğimiz Müslümanların elde ettikleri gelirlerden, ganimetlerden beşte biri devlet başkanına yani Efendimiz Aleyhisselam'a verilirdi ve devlet başkanına ve bir de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın سويندان گيرنلره بِرِّ الْخُمْسِ ان الله تعالى جعل للمعروف وجوها من خلقه حبب اليهم المعروف وحبب اليهم فعاله ووجه طلاب المعروف اليهم ويسر عليهم إعطاءه كما يسر الغيث الى الارض الجدبه ليحيى ويحيى به اهلها وإن الله تعالى جعل للمعروف أعداء من خلقه بغض إليهم المعروف وبغض إليهم فعاله وحذر إليهم إعطاءه كما يحذر الغيث عن الأرض الجذبة ليهلكها ويهلك بها أهلها وما يعفو أكثر الله تعالى يلكشن بعض onlara iyiliği ve iyilik yapmayı sevdirmiş, iyilik isteyenlerin yönünü de onlara çevirmiştir. Tıpkı kuru araziye yağmur, kuru araziye yağmur kolayca gönderip onunla o yere ve canlılığa da hayat verdiği gibi o kimseler de iyilik yapmayı kolaylaştırmıştır. Allahu Teala bazılarını da iyiliğe düşman olarak yaratmış, onlara iyiliği ve iyilik yapmayı da kötü göstermiştir tıpkı kuru araziye yağmurun yağmasını engelleyip orayı ve canlılarını helak ettiği gibi onların iyilik yapmasını da zorlaştırmıştır. Allahu Teala bu duruma düşürmeyip affettikleri ise daha daha çoktur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimiz ve Peygamberimiz aleyhisselam sahabe-i kiramın tabi ve tabi kıyamete kadar onlara güzellik ve uyanların yolundan ayırmasın amin وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون السلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين